Evet Erdal Bey, geçen videomuzda tandırın nasıl piştiğini gördük. Gayet güzel olmuştu. Şimdi de e, tandırla alakalı biraz daha konuşalım istiyoruz. Önümüzde de iki tane gayet güzel pişmiş, nar gibi kızarmış diyelim, E, dana kaburga var.
Evet.
Evet, ne diyorsunuz şimdi dana kaburga ile ilgili fikirlerinizi alalım. Nedir özelliği?
Şimdi bunun özelliği bir kere etin e, en lezzetli kısmından yapılıyor. Yani bu dananın sırt kısmı oluyor. Eee antrikotun, dana pirzolanın, T-bone'un olduğu kısımlar buralar. Ve kemiğe yakın olan kısım. Yani her zaman kemiğe yakın, etin kemiğe yakın olan kısmı lezzetli olur.
Siz yöre olarak da önemli demiştiniz.
Tabii tabii. Biz bunları e, Trakya bölgesinden etlerinden daha çok tercih ediyoruz. Onun nedeni de oradaki e, ekoloji, e, beslenme şeyi daha farklı olduğu için daha lezzetli oluyor.
Şimdi bunlar önce mühürlendi değil mi? Bir on beş yirmi dakika kadar e, mühürlendi.
Tabii bunlar,
Sadece tuz kullandınız, kaya tuzu.
evet biz, hayır hayır kesinlikle biz, bizim en büyük özelliğimiz şu, tekrar söylüyorum.
Katkı maddesi kullanmadınız.
Biz etlerimize marinasyon e, ya da bir katkı maddesi kesinlikle kullanmıyoruz. Natürel bir şekilde yapıyoruz. Tuz, başka hiçbir şey koymuyoruz. Sadece tuz.
Evet, ondan sonra üç dört saat kadar e, pişti bunlar.
Aynen pişti. Şu an servise, yemeğe hazır hale geldi.
Servise hazır hale. Evet, hazır hale geldi. Peki o zaman bunu parçalayacaksınız galiba. Bir görelim işlemi.
Evet, şimdi şimdi şöyle şu şekilde kemiklerini çekiyoruz.
Evet, hemen çıktı geldi.
Böyle bu şekilde çıkıyor. Şimdi bakın.
Evet. Muhteşem. Yani <laughs> gerçekten harika. Tam kıvamında diyorsunuz, pişmiş durumda.
Evet, evet.
Yani kurumadı. Bütün lezzeti etin suyunda zaten.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani bunu böyle ağzınıza aldığınız zaman çiğnemeden yutabileceğiniz bir kıvam.
Lokum gibi <laughs> diyor halkımız.
Tabii tabii aynen lokum gibi. Böyle bu şekilde.
Doğruyoruz kolayca.
Bakın. Bakın. Yağları katman katman. Görüyor musunuz? Bakın.
Ya tam porsiyonu çocuklar için de çok uygun. Yemesi değil mi? Gayet kolay.
Yani şuna bak. Şuna bak mübarek. Şöyle.
Gerçekten işinizi severek yaptığınız belli ama <laughs> Erdal Bey.
Çok seviyorum. Çok seviyorum.
Yani <laughs> ete öyle bir bakıyorsunuz.
Şuna bak. Şuna bak.
<laughs> Ete öyle bir bakıyorsunuz ki gerçekten.
Şuna bak. Şuna bak. Şuna bak. Şuna bak Ali'ciğim. Şuna bak.
Maşallah. Evet.
Görüyorsun değil mi? Yani ye beni diyor.
Ben sizin yüzünüzdeki ifadeye odaklanmaya <laughs> çalışıyorum. Bu kadar e, zevk alıyorsunuz yani şu işi yaparken.
Abi nasıl zevk almayayım ya? Şöyle güzel bir ete görünce nasıl zevk almaz insan? Bak, bak.
Evet.
Görüyorsun abi. Bak.
Evet, Antalya'nın etçisi diyorum ben.
Bak. Bak abi. Bu kaburgayı bak. Görüyor musun abi? Bak. Bak, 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 bak.
Evet.
Katman katman maşallah. Bak. Yağları görüyor musun?
Evet. Tam kıvamında.
Tam kıvamında demek ne demek abi? Bak, bak. Bak. Şuna bak maşallah, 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 maşallah. Yani
Evet, bütünleştiniz yani etle resmen Erdal Bey.
evet, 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 evet. Bak, bak abi.
Harika. Evet. Şimdi bu e, yaklaşık sekiz yüz gram civarlarında değil mi? Yani bir tanesi.
Evet, evet,
Demin biz iki tane gördük burada.
evet.
Yani bu, bu kaç kişi bununla doyabilir Erdal Bey?
Yani bu e, şimdi şöyle,
Yani malumunuz yani ülkemizin ekonomik koşulları da belli.
evet,
Ama herhalde sekiz yüz gram üç kişi e, idare eder mi?
rahat iki kişi, üç kişi, bazı misafirlerimiz var tek başına yiyor.
Değil mi? Evet.
Tabii yani çünkü çok lezzetli.
Maşallah.
Nasıl yemesin abi? Baksana şuna. Yani şunu yemi ben yemem, ben bunu sevmem diyebilecek birisi var mı abi? Bak, bak şuna.
Evet.
Şuna bak, şu etlerin güzelliğine bak. Yani anlatmaya, ne diyor? Anlatmaya gerek yok. <laughs> Görüyorsunuz abi.
Görüyorsunuz.
Bak, bak şuna. Bak, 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 bak.
Evet.
Maşallah.
Ya tabii insan işini severek yaptığı zaman sonuç da güzel çıkıyor.
Maşallah, maşallah. Evet. Evet.
Ee, tabii özen gösteriyorsa, disiplin varsa, dediğiniz gibi eti özellikle seçerek alıyorsanız, e, güzel servis yaptığınızı reklamlarınızdan görüyoruz zaten.
Evet. Evet, evet.
Ee, gerçekten harika. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.